Bir çift olarak gerçekten aynı yöne mi bakıyorsunuz? üç yıl sonrası için hayallerinizi konuşmaya hazırsanız başlayalım. İçindeki resmi görünür kıl. üç yıl hayallerini alan alan yaz, sis dağılsın, yol, öncelikler ve sınırlar netleşsin. Hayallerinizi sırayla paylaşın, tartışmak için değil, duymak için, ben diliyle net anlatın, birbirinizi kesmeden dinleyin. Farklılık uyumsuzluk değildir, değerlerin işaretidir. Neden önemli olduğunu sorun, savunma yerine merakı seçip anlamaya yaklaşın. Yenilikçi orta yollar bulun, fazlara bölün, sırayı değiştirin. Her iki tarafın değerlerini koruyan adil ve net bir karışım seçin. Hayali görünür kılın. Dergi kupürleri, fotoğraflar ve çizimlerle her alan için tek pano oluşturup odanıza görünür asın. Kısa bir ilişki misyonu yazın. Değerleri adlandırın. Neden birlikte olduğunuzu cümleye dökün. Fırtınada pusulanız olsun. Vizyonu eyleme dönüştürün. üç yılı on iki ay, doksan gün ve haftaya bölün. Her adımı netleştirip uygulayın. Plan hayatı karşılasın. A ve B yollarını yazın. Premortem yapıp riskleri erken görün. Küçük tamponlarla rotayı düzeltin. Ruh eşliği yarını birlikte düşleyebilmektir. Küçük kutlamalar, biz günü ve ritüeller bağınızı kalıcı biçimde güçlendirir. üç yıl sonrası için gerçekten aynı yöne bakıyor musunuz? Yorumlara ortak vizyonunuzdan tek bir cümle ekleyin. Görelim. Hayat her zaman harika anlarla doludur. Sadece onları fark etmeyi bilmeliyiz. Aşka Meftun, hemen şimdi abone ol. Aşk yolculuğuna birlikte çıkalım, kalbin sırlarını birlikte keşfedelim. Aşka Meftun YouTube kanalımızda aşk ve sevgiye dair kimsenin anlatmadığı gerçekleri konuşuyoruz. Kalbin derinliklerine ışık tutuyoruz. Doğru kişi ve ruh eşi felsefesini bilimsel ve psikolojik bakışla yeniden ele alıyoruz. Bizi takipte kalın.